Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Evet, bugün bakın bahçeden semizotu topladım. Taze taze mis gibi. Böyle bunun yoğurtlu mezesini yapmayı çok seviyorum. Çok güzel oluyor, taze olduğu için de daha mis gibi böyle. Şahane. Evet bakın. Bazı yerlerden çıkmış, çok fazla olmasa da en azından yetecek kadar var. En azından bize yetiyor. Böyle bu şekilde ara ara oldukça topluyorum. Evet bakın. Hem sağlıklı hem şifalı. Böyle bahçemizde daha neler topladım arkadaşlar. Bugün sizlerle onu paylaşacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evet bakın o kadar güzeller ki taze taze. Evet poşeti doldurduk biraz. Şimdi biraz da salata malzemesi toplayalım. Evet maruluma bakın, kocaman oldu arkadaşlar, kıvırcık marul. Evet şahane oldu. Böyle bakın. Kocaman ve kocaman oldu böyle. Mis gibi böyle kökünü keselim. Kötü yapraklarını atalım. Daha sonra kalanı kullanırız. Evet bir tane de böyle kocaman bir marul. Kıvırcık. Çok da lezzetli arkadaşlar. Evet şimdi soğanımızı toplayalım. Soğanımızı da tohumdan ekmiştik arkadaşlar. Tohumdan böyle büyüdüler. Kocaman oldular. Bu kadar olacaklarını ben de hiç ummuyordum. Bakın o kadar güzel oldular ki. Evet. Çok güzel büyüdüler. Evet. Suladık. Yeni suladık. En azından topraktan çıkarması biraz daha kolay oluyor. Yoksa gerçekten çıkarması o kadar zor ki. Toprağımız biraz kumlu toprak olduğu için gerçekten sökümü zor oluyor. Suladığımız için şu anda biraz işimiz kolaylaştı. Evet. Bakın taze taze yemesi çok güzel oluyor. Yemeklerin yanında, salatanın içinde. Evet.
Nasıl dilerseniz öyle yemesi güzel taze soğanı. Evet bakın böyle topladım. Taze taze. Evet burası da dereotu arkadaşlar. Onlar da mis gibi oldu. Ve şahane bakın büyüyenleri, bazı yerler büyümemiş. Biraz kısa boylu kalmış ama uzayan dallarına şöyle biraz alalım. Evet bakın. Bazıları köküyle çıkıyor ama sıkıntı değil. Çünkü bayağı bir çok çıkmış her taraftan. Evet böyle salatanın içinde çok da severim. Peynirle falan yemesi de harika oluyor dereotunu. Evet bakın çok güzel. Çok şahane evet. Böyle bahçeden güzelce taze toplaması da ayrı bir zevk. Evet bakın. Böyle bir leğeni doldurduk. Biraz da maydanoz alalım. Evet bakın. Henüz salatalık ve domatesimiz yok ama daha onlar büyümedi. Şimdilik yeşilliklerini böyle topluyoruz. Evet bakın bunlar da çok taze taze, çok güzel. Evet gülümüz de çok şahane, böyle kapı ağzında hemen girişinde bahçenin. Ve buradan da çok güzel bir gül çıkmış, böyle sığır kuyruğu. O da çok güzel açtı. Bakın burası da böyle bahçemiz. Evet burada da böyle çam ağaçları var arkadaşlar. Bunların da kozaları, kozalakları döküldü. Onları şöyle biraz toplamaya geliyoruz. Ve bakın o kadar çok ki her yerde kozalak. Ve bu kozalakları da hem ocakta yakması hem de semaverde yakması çok güzel oluyor. Ocakta şey için genelde hamur işleri yaparken kullanması çok güzel oluyor. Odun attığımız zaman çok fazla yanıyor ama bunları azar azar böyle iki üç tane attığımız zaman daha güzel pişiriyor bunlar. Evet bakın böyle. Bir de kocaman kocaman, öyle küçük de değiller. Böyle bakın. Evet. Bu kozalaklarımız da gayet işimize yarıyor.
Evet, bakın burası tüm ağaçlardakiler dökülmüş aslında. Bakın böyle biraz da var ama çoğunluğu dökülmüş yerde. Evet, böyle arabaya doldurduk. El arabasına. Tamamıyla doldurana kadar buradan toplayalım. Daha sonra bahçemizde kullanırız bunları. Evet, bu otlardan çok fazla var bahçede arkadaşlar. Kaz ayağı denilen. Evet. Burada da tam sukulentlerimin yanı başından hatmi çiçeği çıktı. Ve çok da güzel rengi var. Pembe, açık pembe. Çok şahane. Bu da şifalı arkadaşlar. Bunun da e, çiçeklerini, tomurcuklarını kuruttuğunuz zaman çok şifalı bir bitki bu da. Evet, soğuk algınlığına falan iyi geliyor. Evet, bu da bodurgüllerden buraya fidelemiştim. Bahçeye geçirdim daha doğrusu. Böyle açtı. Ara ara açıyorlar işte. Evet, şu da burada çok güzel açmış. Tam da kapının yanında, giriş kapısında. Evet, sukulentlerim de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sukulentlerimin başına geldim. Ve bakın şöyle aynı mum ve bunların altındaki kötü yapraklarını böyle alıyoruz. Bakın böyle altını alalım. Üstünden taze taze güzel güzel büyüsün. Evet, güneş de çok yakıyor arkadaşlar. Ellerimizi kararttı. Evet, bakın böyle kötü yaprakları alalım. Taze yapraklarımız çıksın. Evet, bakın muhteşem. Marromum ve tesbih sukulent. Burada ciğer sukulentim, bakın yaprağı kötü olmuş. Onları, bütün kötü yaprakları alalım. Üstteki güzel yaprakları kalsın. Bakın o kadar güzel renkleniyor ki aslında bahçede. Açık havada çok güzel oluyor. Ama tabii ki fazla rüzgar, fazla güneş olunca büyümesi biraz sıkıntı oluyor. Evet, bunlar gayet güzel. Kocaman. Evet, harika renkleri de var.
Burayı doldursalar daha şahane olacak ama biraz doldurması uzun sürecek. Buz çiçeğim de açmış böyle, bakın şahane. Evet. Burada Bangkoklum da var böyle. Evet, bir de yabani otlar çıkmış aralarda. Onları da temizleyelim. Aynıyım uykuda kapanmış iyice. Suyun. Evet, suyon firel. Ve böyle. Bazı türlerin ismini unuttum arkadaşlar. Onun için kusuruma bakmayın. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Bronzeler, tesbih sukulent, Bangkoklu ve pulvinata. Kadife güzel. Evet, bu şekilde. Bu da Magic Red. O da mor mor oldu böyle. Bakın harika, çok güzeller. Muhteşem türlerim var aslında ama şu anda biraz küçükler. Evet, böyle büyüyünce şahane olacaklar. Ama güzel kök salmışlar gerçekten. Bu da kaktüsüm. Bir kaktüsüm çok memnun şu anda durumundan. Evet, bakın buradakiler de böyle. Evet. Neon. Bu da böyle bir kaktüs. Diğer sukulentim. Evet. Onun da alt yaprakları kötü olmuş. Evet. Açık havada gerçekten çok hoş oluyor renkleri. Bakın o kadar güzel rengi var ki. Mavi sukulent. Bakın bu kızarmış. Kimisi yeşil, kimisi kırmızı, kimisi mavi. Bakın bu da pembe.
Evet. Hepsi ayrı bir güzellik. Evet, bu da kırmızı bordo aynıyum. Evet arkadaşlar, bu şekilde abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.